Aleyküm. Ben Cuma Özcan, Ala Üretim Çiftliği. Kanalıma hoş geldiniz. Hadi hayırlı seyirler diyelim. Videomuza başlayalım. Kılıcımızı bir sürü ilaçlarla şey yaptık, iyileştiremedik. En sonunda fakülteye getirdik. İnşallah fakültede de inşallah iyi olur da tedavisini yaptırır da eski haline gelir. Bakalım hocalarımız ne yapacak. Kılıcımızı getirdik şimdi. Sizlerle de paylaşacağım. Aslan kılıcım. Alimle beraber getirdik. Çok tedavi yaptık, iyileştiremedik. Mecbur kaldım, getirmek zorunda kaldım. Dur oğlum, dur oğlum, inşallah iyi olun. Aynı düzenin alın da bizi de sevindirin. Dur kılıcım. Tamam oğlum. Tamam paşam. Dur oğlum, dur oğlum. Hocaya haber verdik değil mi abla? Tamam. Evet. Kılıcım.
İstersen yeter. Fazla
He. Yok. Yok arkadaşlarım, abonemden paylaşacağım abi. Biz şimdi herkes bekliyor yani, biliyor musun? Kanalıma yüklüyorum şimdi.
Çoğu yorum yapıyor.
Yorum yapıyorlar. Biz yani he.
Tedavisini yap, yaptırmıyorum.
Yok abi, bunda bir şey yok ki. Kılıcımı getirdik arkadaşlar. İnşallah iyi olur. Sizlerle yine paylaşacağım.
Yeter.
Evet.